Yeşilyurt Belediyesi Çağrı Merkezi. Peki efendim, hattan ayrılmayın lütfen, aktarıyorum.
Yeşilyurt Belediyesi Çağrı Merkezi, buyurun.
Evet.
Parkın temizlenmesini istiyorsunuz.
Tabii hatta kalın efendim.
Peki talebinizi alalım. İsim soyisim ve adres alabilir miyim?
Yani e, yani Emine Hanım olabilir dediğiniz kişi.
Ahmet Gültekin.
Hatta kalın sizi görüştüreyim.
Peki efendim, yardımcı olalım. Bir telefon numarası alabilir miyim?
Bostanbaşı Mahallesi.
Evet.
Evet.
sekiz yüz elli sekiz yirmi kırk dört.
Buradaki parkın temizliğini istiyorsunuz. Talebinizi alıyorum.
İsim soyisim alabilir miyim? Ali Bey, bahsettiğiniz noktanın açık adresi nedir?
Talebinizi aldım efendim. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Sokağın ismini tekrar alabilir miyim?
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.
Peki efendim.
Yeşilyurt Belediyesi.
Teşekkür. Estağfurullah, buyurun. Hangi birim efendim?
Yeşilyurt Belediyesi.
Emlak vergisi için mi? Tabii hatta kalın, hemen aktarayım size.
Sokak cadde ismi var mı? Ya anladım. Talebinizi giriyorum. Bir saniye. Talebinizi oluşturuyorum.